Evet arkadaşlar, bu sabah kahvaltımızda hepsi bir arada mıhlama var. Karadeniz'den gelen özel tereyağları, peynirler. Birazdan göreceksiniz. Bunu yiyen mıhlanıyor, haberiniz olsun. Evet, güzel muhlama için önce tereyağımızı kısık ateşte pişiriyoruz. Ama tereyağımız Karadeniz'in dağlarından gelen özel tereyağı olması gerekiyor. Evet, tereyağımız kavruldu. Neydi bu tereyağının adı? Butter mıydı? Butter mıydı? Duygu Özaslan değiliz ama. Şimdi tereyağı kavrulduktan sonra bu mısır unumuzu yavaş yavaş döküyoruz. Karıştıra karıştıra. Evet. Mısır unumuzu döktük. Güzel karıştıracağız. 3-4 dakika böyle kavuracağız. Sonra 200 milim suyumuzu içine ilave edeceğiz. Kavrulduktan sonra 200 milim suyumuzu döküyoruz. Güzelce biraz tuz var içinde.
Dur demiyor.
Suyu ilave ettik. Şimdi özel peynirimizi koyduk. Bu peynirimiz, bu da Karadeniz'den gelen özel peynir. Diğer peynirlerle yapmayı denemeyin, olmaz. Şimdi bunu muhallebi kıvamına gelene kadar kavuracağız, karıştıracağız. Evet, kolot peynirlerimiz erimek üzere. Tabi bu arada muhlamamız pişerken sürekli bunu böyle çevireceğiz. Evet, artık muhlamamız hazır kıvama gelmek üzere. Bakın işte gördüğünüz gibi muhallebi kıvamına geldi ve yanında sunny side'ımız, yani sucuklu yumurtamız. Kardeşlerime selamlar. Bugün Karadeniz yöresinden muhlama, yani kuymağı yaptık. Bizim kültürümüz o kadar zengin, bizim dilimiz o kadar zengin ki bizim başka kültürlere özenmeye gereksinimimiz yok. Sevgiler, herkese mutlu pazarlar.